Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. 2020 yılının sonuna geldik ve yeni bir yıla başlıyoruz. Bu geride bıraktığımız yılda birçok farklı teknolojik gelişmeye şahit olduk. Hayatımıza yeni teknolojiler girdi. Her yıl olduğu gibi 2020 yılında da çok farklı yeni akıllı telefon modelleri gördük ve ben de elimden geldiğince bütün sene boyunca erişebildiğim bütün akıllı telefon modellerinin incelemelerini sizlerle paylaşmaya çalıştım ve geriye dönüp baktığımda bu bir yıl içerisinde incelediğim ve beni gerçekten çok etkileyen bazı telefon modelleri oldu. Bu videoda da sizlere bunları listeledim. Yani 2020 yılındaki favori akıllı telefonlarımı bu videoda sizlere anlatacağım. Yaklaşık 6-7 tane modelimiz var. Hem bu modellerin getirdiği yeniliklerden hem de neden ben bunları favorilerim olarak seçtim. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İlk modelimizle başlayalım. İlk modelimiz Samsung Galaxy Z Flip. 2020 yılının başlarında Samsung'un Unpacked etkinliğinde S20 serisiyle birlikte Samsung yeni katlanabilir akıllı telefonu Z Flip'i tanıtmıştı ve ben de o lansmanda Z Flip'i deneme şansı bulmuştum. Zaten sonrasında birkaç hafta sonra yani cihazın kutu açılış videosunu da sizlerle paylaşmıştım. Bu Galaxy Z Flip gördüğümüz ilk katlanabilir akıllı telefon değildi. 2019 senesinde Samsung'un Galaxy Fold ve Huawei'in Mate X modellerini görmüştük. Katlanabilir telefon olarak hani büyük markalardan ilk gördüğümüz adımlar bunlardı. Ama bu modellerin tabii ki bazı eksikleri, problemleri vardı. Çünkü ilk prototipler bunlardı. Sonrasında daha da geliştirildi ve tabii ki geliştirilmeye devam ediyor. Önümüzdeki senelerde çok daha kullanışlı, çok daha fazla özelliğe sahip katlanabilir telefon modellerini de göreceğiz. Ama Z Flip modeli Samsung'un Galaxy Fold modelinden sonra aslında yaptığı gelişmeleri gördüğümüz bir modeldi. Galaxy Fold açıldığında biraz daha tablete benzeyen bir yapıya sahipken Z Flip tam anlamıyla bir akıllı telefondu. Diğer akıllı telefonlarla neredeyse aynı boyuttaydı. Telefonu açtığınızda 21'e 9'luk ekran formatı ile birlikte kocaman ekranda hani video izlemek falan gerçekten çok keyifliydi ve bu büyüklüğü de hiçbir şekilde bir sorun oluşturmuyordu. Çünkü telefonu direkt katlayıp cebinize koyabiliyordunuz. Telefon sonrasında elime geçtiğinde zaten kutu açılışını yayınlamıştım. Ondan sonra da kamerasını, oyun performansını falan da deneme şansım olmuştu. Kamera ve performans tarafında da cihaz cidden çok iyi ama cihazın asıl olayı katlanabilir olması ve cidden bu katlanabilir mekanizması benim çok hoşuma gitmişti. Yani katlanabilir akıllı telefonlar arasında hala benim favorim diyebilirim. Cihazla alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Eminim ki 2021 yılında da çok daha gelişmiş katlanabilir akıllı telefon modelleri hayatımıza girecek. Onları da test etme imkanı bulursam sizlerle tabii ki videolarını paylaşırım. Z Flip ile alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Listemdeki ikinci cihazımsa Xiaomi Mi 10 Pro 5G modeli. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 2020'nin başlarında tanıtılmıştı ve 2020 Şubat gibi ben bu cihazı test etme imkanı bulmuştum. Bir kutu açılış videosu yapmıştım. Ondan hemen sonra da cihazla çektiğim videoları birleştirerek bir sinematik video paylaşmıştım sizlere. Zaten bu cihazın da beni en etkileyen yönü bu oldu diyebilirim. Cihaz zaten tasarımı olsun, ekranı olsun, donanım özellikleri olsun genel manada çok başarılı ve çok güzel bir cihazdı. Ama cihazın beni en etkileyen kısmı 8K video çekebilmesi olmuştu. Xiaomi Mi 10 Pro gerçekten mükemmel videolar çekebiliyordu. Aslında bu 8K şimdilik işin birazcık şov boyutu diyebilirim. Yani 8K görüntüyü telefondan kolay bir şekilde çekebiliyorsunuz ama asıl mesele ondan sonra başlıyor. O telefonlara bayağı bir zorluk çektim diyebilirim. Şimdi o videonun çekimlerini kolay bir şekilde yaptım. Yani telefonda 8K çekerken ısınma, kapama gibi hiçbir problem yoktu. Yani 8K videoyu Gayet rahat bir şekilde çekebiliyordu. Ama ben bu görüntüleri bilgisayarıma aktardığım zaman daha montaj programına atmadan bile videonun ön izlemesini yapamıyordum. Ve o videoyu çok zar zor böyle işledim, üzerine renk attım, videoları birleştirdim vesaire ve 2-3 gün boyunca sadece bu 1 dakikalık video için uğraşmıştım. Bu yüzden dediğim gibi 8K şimdilik işin birazcık şov boyutu ama 1-2 sene sonra bu 8K aslında hayatımıza daha da fazla girmiş olacak. Yani birkaç sene önce de bu 4K bizim için böyle çok gereksiz, çok fazla gibi geliyordu ama şu anda 4K hani hayatımızın bir parçası oldu diyebilirim. Bu videoyu da isterseniz 4K çözünürlükte izleyebiliyorsunuz. Ben bu videoyu 4K olarak çekiyorum ve birkaç sene sonra belki de tamamen 8K çözünürlüğe geçeceğiz. Bu yüzden Xiaomi Mi 10 Pro'nun bu 8K özelliği aslında birkaç sene sonranın teknolojisi diyebilirim. Ama bu teknolojiyi bir akıllı telefonda deneyimleyebilmek benim de çok hoşuma gitmişti. Mi 10 Pro ile de alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Listemizde 3. sıradan devam edecek olursak bu da iPhone SE 2020 modeli. iPhone SE 2020 şu anda hani bir amiral gemisi cihaz değil. Yani yeni bir teknoloji bizlere sunmuyor ama bu listeye eklememin en önemli sebebi fiyatı. iPhone SE 2020 aslında Apple'dan uzun zamandır beklenen bir hamleydi ve bu sene aslında Apple bize bir sürpriz yaparak yılın ortasında bu modeli tanıttı ve hızlıca satışa çıkardı. Şimdi bu telefon yeni bir teknoloji sunmuyor evet ama neden bu kadar önemli? Bunun sebebi de şu anda özellikle ülkemizde amiral gemisi modellere baktığımız zaman 10.000 liralara aştı, hatta 15.000 20.000 liralara kadar amiral gemisi modelleri görüyoruz. Yani yeni modellere ulaşmamız artık çok zor bir hale geldi. Yeni modelleri satın almamız artık çok zor ve hal böyle olunca da insanlar artık biraz daha uygun fiyatlı modellere yönelmeye başladı ve Apple tarafında hala iPhone 7 veya iPhone 8 modellerinin bayağı bir piyasası bulunuyor. Hatta iPhone 6 ve iPhone 6s modelleri de ikinci el tarafında bayağı bir piyasası var. iPhone SE 2020 iPhone 8 ile aynı kasaya sahip olmasına rağmen çok daha iyi bir kameraya ve çok daha güçlü bir donanıma sahip. Yani iPhone 8'i satın almak yerine yeni uygun fiyatlı model olan iPhone SE'yi satın alırsanız 4-5 yıl boyunca hem bu telefon güncelleme alacak hem de hiçbir sorun yaşamadan kullanabileceksiniz. Üzerinde bir kamera bulunuyor. Bu da iPhone 11'in ana kamerasıyla aynı. İşlemciye baktığımız zaman iPhone 11 ile aynı işlemciyi kullanıyor. Yani performans tarafında çok güçlü bir cihaz. Kamera tarafında da çok güzel özellikler sunuyor ve bu telefonu aldığınız zaman 4-5 sene boyunca kafanız rahat diyebilirim. Bir telefon satın alıp çok uzun yıllar boyunca kullanmak isteyenler için cidden çok iyi bir fırsat oldu. Ve bu yüzden de iPhone SE 2020 kesinlikle 2020 yılındaki favori cihazlarımdan bir tanesi. Bu cihazla alakalı daha detaylı bilgi için yaptığım inceleme videomu izleyebilirsiniz. Sıradaki cihazımız ise Huawei P40 Pro. Huawei P40 Pro Nisan sonlarında Türkiye'de satışa sunulmuştu ve o günden beri cihazı deneyimliyorum, kullanıyorum ve cidden çok başarılı bir telefon. Bir amiral gemisi telefonda aradığınız bütün özellikleri bizlere sunuyor. Bu sene kullandığım en iyi telefonlardan bir tanesi diyebilirim kesinlikle. Tabii Huawei Mate 40 Pro da şu anda satışa sunuldu. Bu şu anda Huawei'nin en yeni ve en güçlü cihazı. Huawei Mate 40 Pro da tabii ki 2020 favorilerim arasına girebilecek bir cihaz ama daha elime geçeli 1-2 hafta olduğu için çok da fazla deneyimleme fırsatım olmadı. Gerek tasarımıyla, gerek performanslarıyla, gerek de kamera özellikleriyle hem Huawei P40 Pro hem de Huawei Mate 40 Pro gerçekten mükemmel cihazlar.
Ama bu cihazlarda beni en çok etkileyen noktalardan bir tanesi tabii ki kamera performansları. Huawei zaten uzun yıllardır Leica işbirliğiyle kamera tarafında çok başarılı cihazlar üretiyor. Huawei P40 Pro da kesinlikle bu modellerden bir tanesi ve önceki modellerde Huawei video tarafında çok fazla eleştiri alıyordu. P40 Pro'da da bu tarafta bayağı bir geliştirme yapılmış diyebilirim. Video performansında da çok başarılı ama benim hem bu cihazda hem de Mate 40 Pro ile gerçekten fotoğraf çekerken çok zevk aldığımı söyleyebilirim. İçerisindeki kamera yazılımı gerçekten çok başarılı. Yani siz fotoğrafı çektikten sonra fotoğrafa bayağı bir düzenleme yapıyor. Yani bayağı bir işlemden geçirip size en iyi sonucu sunuyor. Genelde fotoğrafın üzerine bir düzenleme yapmanıza bile gerek kalmıyor ama ben renklerle oynamayı biraz sevdiğim için Instagram hesabımda da P40 Pro ile çektiğim çok fazla fotoğrafı paylaşmıştım. Renklerini birazcık düzenleyerek paylaşımlar yapıyorum. Zaten örnek fotoğrafları da şu anda ekrana eklerim. Yani P40 Pro hem kamerasıyla hem de diğer özellikleriyle birlikte kesinlikle bu yılki favori cihazlarımdan bir tanesi. Son olarak sıra geldi iPhone 12 serisine. iPhone 12 serisinin tüm modelleri geçtiğimiz haftalarda satışa sunuldu. İlk olarak 12 ve 12 Pro modelleri satışa sunulmuştu. Sonrasında da Pro Max ve iPhone 12 mini modelleri de ülkemize satışa sunuldu. 4 farklı model var ama ben bu videoda iPhone 12 mini'den ve Pro Max modelinden bahsedeceğim. İlk olarak Pro Max'ten başlayacak olursak Pro Max serinin en büyük modeli ve en başarılı kamera özelliklerine sahip olan model. Arkasındaki 3 kameranın sensörü de diğer modellere göre daha büyük ve bu sayede hem düşük ışıkta hem de diğer senaryolarda gerçekten çok güzel fotoğraf ve videolar çekebiliyor. iPhone 12 Pro Max hem 6.7 inçlik kocaman ekranıyla hem de kamera özellikleriyle benim favorim diyebilirim. Zaten bu cihaz için çok detaylı bir kamera testi videosu yayınlamıştım. Bu cihaz HDR10 standardında 10 bit videolar çekebiliyor. 10 bit özelliğini ilk kez bir akıllı telefonda bu modelle birlikte gördük. Şimdi 10 bit ne işe yarıyor diye soracak olursanız aslında temelde 10 bit çektiğiniz videoların üzerinde çok daha fazla düzenleme yapabiliyorsunuz. Yani renkleriyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bu yüzden iPhone 12 Pro Max'e sinematik bir video testi yaptığım zaman cidden çok güzel sonuçlar elde ettim. Zaten örnek videoyu da ekranda göreceksiniz. Bu videonun tam halini izlemek istiyorsanız da iPhone 12 Pro Max kamera testi videoma göz atabilirsiniz. Çektiğim videoları sanki profesyonel bir sinema kamerasıyla çekmişim gibi düzenleme imkanı sunuyor ve o tarz görüntüler elde edebiliyorum. Cidden video tarafında benim favori cihazım diyebilirim. iPhone 12 mini'ye baktığımız zamansa bu cihazın olayı bu elimde gördüğünüz kocaman telefonun içerisindeki donanımı bu ufacık 130 gramlık telefonun içerisine sığdırmışlar. Bu yüzden favorim diyebilirim. Bu telefon evet küçük bir boyuta sahip ama benim bu kadar etkilenmemin sebebi iPhone 12 serisinin diğer modellerindeki bütün donanım özellikleri bu telefonda da var. Yani bu telefonun bir eksiği yok. Küçük kasada amiral gemisi deneyimi yaşamak isteyenler için kesinlikle en iyi tercih diyebilirim. Bu yüzden iPhone 12 mini de 2020 favorilerim listesinin önemli cihazlarından bir tanesi. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Tabii ki 2020 yılında hem giriş segmentte hem orta segmentte hem de amiral gemisi sınıfında çok fazla yeni model çıktı. Hepsi birbirinden iyi cihazlar ama benim test ettiğim ve cidden çok etkilendiğim cihazları bu videoda da listeledim. Bu yıl içerisinde çıkan ve sizin çok beğendiğiniz cihazlar neler? Siz de yorumlar kısmında favorilerinizi yazabilirsiniz. Birlikte tartışabiliriz. Bu videonun böyle sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.